Hoş geldiniz. Bugün Umay ile birlikte Toca Boca oynuyoruz.
Arkadaş.
Evet arkadaşlar. Şimdi başlayalım. O zaman iyi seyirler, iyi eğlenceler. Alkışla. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar.
Ha, telefon yerde kalmış.
Abla baba.
Hadi tatlım gel.
Ya anne benim bugün doğum günüm. Boyamadalar gelmediler.
Ya tatlım gelirler birazdan hadi.
Anne.
Efendim.
Hmm, teyzemler ne zaman gelecekler?
Bilmiyorum tatlım. Hadi otur. Otur koltuğuna. Aferin sana tatlım.
Anne ne açacak?
Birazdan gelirler teyzenler.
Anne.
Sen burada bekle, tamam mı?
Tamam anne.
Ben üstümü giyineceğim. Sen git üstünü giyin, tamam mı?
Ama abla. Anne.
Hadi git giyin hemen. Dur. Hı, hadi. Oy tatlı bebeğim benim. Hı hı.
Baba ben teyzemler sanıyorum. Ya ben...
Hadi ben gidiyorum tatlım annenin yanına. Gel bakalım bebeğim.
Abla ben üstüme giyinemedim. Evet üstüme.
İstiyorsan şeyde giyebilirsin pijamanı.
Pijamam nerede?
Oradaydı, en üst katta.
Bu.
Hı.
Ya anne ben bunu giymeyeceğim ya.
Ne, ne giyeceksen giy kızım ya. Hadi hızlı ol. Tavşancığını giy. Hadi.
<laughs>
Kızım montunu giyme bak.
Giymiyorum zaten.
Ama bak şunu giy bak. Bunu giy bak.
Ya ama ben bunu giy.
Baksana çok tatlı oldu.
Tamam ki.
Dur bekle. Aa, bu babanın kıyafeti. Dur burada kalmış.
<laughs>
Ha, değil mi bu canım?
Abla kapanmadı.
Kızım hadi gel. Dur. Ne oldu bebeğim?
Anne.
Kızım sen kocaman oldun artık. Bebek gibi konuşma.
Abla bebek konuşuyor sanki.
Evet.
Anne ya. Benim büyüyünce teyzemler gelecek.
Tatlım tamam gelecekler işte. Üstünü giyindin. Baban da birazdan işe gidecek zaten.
Defne.
Ya Defneler gelecek işte. Annesi hastaymış da.
Anne Duru.
Duru gelmeyecek tatlım.
Ama ben Duru çok anne.
Evet o yüzden gelmeyecekler. Hadi biz oturalım.
Anne ben ya.
Gelirler birazdan.
Ya anne ya.
Onlar.
<laughs> Çok yapıyorsun ya.
Gel bakalım Defneciğim. Hayır sen değil. Sen değil. Gel bakalım.
Abla.
Biz geldik.
Aa, teyze hoş geldin.
Ee, ben gideceğim. Defne'yi size bıraksam olur mu? Ey, ne haber?
İyiyim ben de mi? Defne.
Aa, tamam.
Benim oyuncağım da var.
Ben gidiyorum.
Anne, oyuncağım.
Aa, oyuncağın mı var?
Yalan oyuncağım var.
Hı, tamam.
Ama ben uyuyacağım.
Hadi biz gidiyorum.
Sen sakın oyuncağımı dağıtma.
Ben gidiyorum.
Ben uyuyacağım.
Kızım sus.
Ben uyuyacağım anne.
O, o da oynayabilir oyuncağını.
Ben uyuyacağım.
Tamam ben gidiyorum.
Anne ben uyuyacağım.
Kızım yatağında yat. Senin yatağın burası değil Umay.
Ama burası
Bak senin yatağın burası değil. Senin yatağın burası bak.
çok güzel.
Böyle daha güzel değil mi?
Evet.
Hadi tatlım uyu, akşam oldu.
Anne Defne nerede uyuyacak?
Defne de bu odada uyuyacak tatlım. Al oyuncağını da hatta.
Bunu da ışıkta sönün.
Tatlım ışığın var. Hadi Defneciğim senin da yatağını göstereyim.
Ne ne ben de gideceğim.
Gel bakalım. Tamam geliyorum. Gel bak buraya yatabilirsin istediğin yere. Kızım. Uyudun mu anneciğim? Hadi iyi geceler tatlım. Ne yapıyorsun? Bunu mu açalım? Bunu kapatalım o zaman.
Hayır yani ya. Sabah oldu.
Bunu mu açalım?
Ee, e, hayır böyle.
Tamam dur kapatıyorum. Ha kapattım. Ama bir tane ışığı açalım. Çünkü korkar. Bunu açalım.
Kalksın.
Ay dur. Kızım iyi geceler ama.
Anne kardeşim nerede uyuyacak?
Kardeşim benim bizim, bizim yanımızda uyuyacak. Aa, arkadaşlar pardon. Şey yapmam gerekiyor. Bunu da çöpe atmam gerekiyor. Ay hadi gel canım biz de uyuyalım. Tamam.
Ee, abla Defne bu nerede uyuyacak?
Dur bakalım ne giysi. Kim?
Bak bu ya küçük.
Bebek.
Evet.
Bebek şeyde uyuyacak. Ay hadi ben hazırım. Böyle uyuyayım. Bak bebeğin yatağı bu.
Oh, yo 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 yo.
Hadi uyu bakalım bebeğim sen.
Yo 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 yo.
Aferin iyi geceler.
Yo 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 yo.
Oh ben de tab telefonumu bırakayım bari. Ay bu kim? Hadi uyuyalım. Ben bebişin yanına yatayım da. Sonra düşer mişer ağlar. Hiç katlanamayacağım.
Sabah olur.
Dur ışığını kapatalım seni.
Dur ben uyandıracağım sizi. Ay sabah olmuş. Eyvah. Geç kaldı işe. Uyan uyan, işe geç kaldın. Ne? İşe mi geç kaldım? Hemen gidiyorum. Hemen hemen hemen. Gitmem gerekiyor ya.
Abla bak en olmuş.
Evet, saat. Hadi gel bak bakalım bebeğim.
Anne arabayla nereye gidiyoruz?
Ne?
Arabayla nereye gidiyoruz anne?
Kızım bir yere gitmiyoruz. Hadi gel kalk kalk. Hadi gel gezmeye gideceğiz tatlım.
Anne. Anne Defne nerede acaba, bakayım ben.
Defne uyuyordur tatlım. Uyandırma, uyusun azıcık daha.
Ya hayır uyuyor musun?
Ya kızım ne yapıyorsun? <laughs> Hmm.
Defne ne yapıyorsun? <laughs> Abla ben de ağlayacağım.
Ya ne yapıyorsun ya? Sabah sabah.
Oy, gezmeye gidiyoruz.
Ama sen bu su. O büyük.
Gezmeye gidiyoruz Defne.
Ya gitmeyeceğim ben.
Gideceksin.
Şimdi annesi onu almaya gelmiş. Ben geldim.
Ya ne yapıyorsun?
Görüşürüz. Kızım bağırma.
Yüzümden sekteri gideceksin. Yüzümden gideceksin.
Tamam gidiyoruz gidiyoruz. K- kızım ne yaptın?
Kafamı karıştırdı.
Kızım.
Defne.
Lütfen kızma ama. O da senin kardeşin.
Kardeşim değil, yalan söylüyorsa. Bu Defne.
Heh, tamam hadi gidiyoruz.
Anne. Anne.
Ne oldu?
Defneler gelmeyecek miydi?
Gelmeyecekler. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay de.
Bye bye.